Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar. Evet. Şimdi bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi fırlatıyoruz bu oyunu. Yani. Bak şimdi anneanneyi bir bulalım. Ya oğlum bir bulalım. Anneanne, anneanne, anneanne. Anneanne. Ne? Ya oğlum bu babaanneyi nereden bulacağız ya? Arkadaşlar tekrar bu hediye kutularını açmaya çalışacağım. Ya babaanne çok şey yapıyorsun ya. Ben burayı çekeceğim artık. Sigarayı bırak.com. Alacağım bunu hocam. Ya oğlum gene bir bok yaptım ya. Ya babaanne gelme. Ya babaanne bana geldi ya. Abi var ya gelmiyor kesin. Oğlum yaşlı teyzenin kedisi nerede? Şunu alıp şunun içine atarsak. Ya oğlum. Ya abi var ya. O ne oğlum? Yiyeceğim bunu. Bunu da yiyeceğim. Abi. Abi var ya ben buradan atlayacağım. Bakın abi. Ben bunu şuraya atarsam ne olur? Yok bir bok olmadı. Ya abi. Oğlum var ya ben buradan geçiyorum ha. Ya oğlum var ya ben buradan. Atıyorum ya. Ben bu evi iptallik gel. Oha. Ben bu tepsiyi alacağım şimdi.
<laughs> Bıçağı alacağım, dur. Bıçağı alacağım, bıçaklayacağım seni. Ben bir orospu çocuğuyum. Hani ya ben malım ya hani. Şimdi kettle'ı alıp aşağı atacağım. Oğlum bu ne lan? Ya oğlum var ya, ben buradan atlayacağım ya. Çok easy.